Arkadaşlar, dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Evet, eventi bekliyoruz. Şu anda anlık olarak gördüğünüz gibi 2 dakikamız kaldı. Ve evet, burada biri video mu diye soruyor. Evet diyelim. Şu an evet bekliyoruz. Sadece 2 dakikamız var. Bu 2 dakikanın sonunda 30 saniye gibi bir civar kaldığı zaman ben geri döneceğim dostlar. Orada başlamak daha iyi olur. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Evet dostlar, geri döndüm. Şu an takipçiler evet etrafında bekliyorlar. Onlar da benim gibi bekliyorlar ve göreceğiz bakalım gelecek mi? Şu an hazırlıklı bekliyoruz. Ve son sadece 20 saniyemiz kaldı. Bakalım ne gelecek. Ay ben seni son hesaptan eklesem olur diyelim. Olur dostum. Olur. Şimdi bekliyoruz bakalım. Sadece bak, sadece 10 saniye falan kaldı. Benim bu arada base'im tam güzel saniyesi var. Ve dostlar geliyor evet. Son 3 saniye bakalım candy event cidden beklediğimiz kadar iyi mi? Ve şu anda event başlıyor. Ve gördüğünüz gibi. Normalde bu event başlamadan önce dün ne dedi? Evet, oynayanlar biliyor. Herkese ücretsiz bir secret vereceğini oyun bahsetmişti. Bakalım cidden verecek mi bilmiyoruz, göreceğiz. Base'imi kapattım. Bekliyoruz şu an, bakalım neler gelecek ne gelmeyecek. Eğer secret gelirse takipçilerime salacağım. Benim için sıkıntı yok. 4x Lucky gelecek her server için. Evet arkadaş ekleyelim. Şu an 4x Lucky geldiğini söylüyor. Gelecek yani. Şu sağ alttaki parıltı bu arada çok değerlendiriyor biliyorsunuz zaten. Evet dostlar, gördüğünüz gibi evet yavaş yavaş başlıyor. Şu an gördüğünüz gibi kediler, şu yan kedileri gördüğünüz gibi etrafı sarmış durumda. Bakalım daha neler olacak. Şu an bu geri bu değerli olan şey bitiyor. Bakalım. Evet sağ ol, evet abone olmayı bu arada unutmayın dostlar. Şimdi bekliyoruz gördüğünüz gibi. Yani bakalım secret vereceğini söylüyordu. Ve evet cidden verecek mi? Onu bekliyoruz. Bu arada dostlar like atmayı unutmayın yani. Yani şu an pek umurumda değil secret almak. Sadece etkinliği inceliyoruz dostlar. Şu an gördüğünüz gibi bu etkinlik sayesinde gördüğünüz gibi bunlar değerleniyor. Şu gördüğünüz havadaki kediler bunlara vuruyor şu an gördüğünüz. Taco da başladı. Şu an taco etkinliği de başladı. Ve böyle daha iyi, daha rahat anlarız şimdi. Bakalım bekliyoruz hala. Uf, Nubini Pizzanini'nin karizma şaka mı? Bu Nubini Pizzanini'yi almam lazım. Ay vallahi ben bu Nubini Pizzanini'yi almasam olmaz. Gördüğünüz gibi aldık evet. Şu an sadece bekliyoruz. Nubini Pizzanini önemli abi. Evet gördüğünüz başka bir takipçim daha geldi. Abi hala bekliyoruz şu an. Şu an hala beklemedeyiz. Vallahi şu an bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Candy event şu an var yani oluyor diyor ama yani bir değişiklik göremiyorum. Çünkü şu sağ alttakiler bu zaten dün de oldu. Dünden yani bugün de oldu sabah biliyorsunuz zaten. Böyle bir yarım saate yakın admin yapıyor. Evet gördüğünüz gibi hala devam ediyor ve bakayım. Güzel. Ben umurumda değil bunlar. Ben bunları satıyorum. Kim alırsa. Siz takılın dostlar. Ben hala sadece bekliyorum ya. Ben merak ediyorum. Şu secret'ı herkese vereceğim derken oyun ne kastediyor? Ben bunun için merak ediyorum. Ben bekliyorum şu an. Şu an hala beklemedeyiz ve güzel bir şey hala geldiğinden adam taret koyuyor. Alamıyoruz ki. Oho bu kadar da olmaz ki ama ayıp ya. Ben de koyarım bak, tam ben de koyuyorum. Savaş çıktı ha. Siz bu savaşı yapıyorsunuz. Dur ben de koyayım bir tane şöyle. <laughs> Aradan çaktırmadan ben de bir tane koydum. Savaş istiyorsanız öyle olsun. Tabii secret'ları çalacağım. Anlamı gelmiyor. Secret'ları çalmam.
Dostlar bak birbirimize VS'ye girmeyelim. Adam akıllı şu bakalım, evet nasıl bir şeymiş. Şu secret'ı görmek istiyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi buradaki Team Cheese önemli değil. Gördüğünüz gibi bakın böyle oldu. Böyle olunca da değerli oluyor. Ama dediğim gibi o ilkteki o parıltılı olunca bayağı bir değerli oluyor. Öyle böyle değil. Şu an savaş iyice bir kızıştı. Herkes almaya çalışıyor. Ve Saturn'u geldi. Bakalım kim alacak? Ben şu base'imi kapatacağım beyler. O yüzden kusura bakmayın. Bana bir şey söylemeyin. Şu an VS dönüyor. Bakalım kim alacak? Ya şu an kimsenin hakkına girmek istemiyorum. Yani kusura bakmayın. Yani diyemem. Yok işte ben şey yapayım. Vallahi kusura bakmayın. Kim alırsa artık. Ya karışmak istemiyorum, anladın mı? Niye biliyor musun şimdi? Ya niye karışsam abi, niye karıştım falan muhabbetleri de olur. Hiç karışmadım o yüzden. Ve bu gördüğümüz bizim ilk secret'ımızdı. Daha secret gelecek mi? Devam edecek mi? Birazdan göreceğiz. Beyler birbirinizden niye çalıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Ya biliyorsunuz madem hepiniz yani şeyiz, niye çalıyorsunuz beyler? Ya boş verin birbirinizdekileri ya. Umut çıktı direkt. Çıkması normal çünkü hem secret çaldı hem altındı. Adam burada dursa hala çalınma ihtimali vardı. Çıktı. Yok abi ben anlamıyorum şu an takipçiler birbirinden bir şeyler çalmaya çalışıyor. Ben öyle izliyorum. Hem kafa rahat, kimse benden bir şey çalmıyor. Şu an burada dokunulmazlık bende var. Yapacak bir şey yok beyler. Ve bir tralala geldi gördüğünüz gibi. VS tekrar dönüyor. Bu VS'de arada ben yeniyorum yani, böyle bir şey olamaz ya. Ben ne yaptım? Ben bir şey çalmıyorum. Salın beni dostlar. Aha dans ediyoruz. Hop hop yandan yandan. Abicim ben bir şey yapmıyorum. Bana bir şey yapmayın, tamam mı? Bak ben burada kendi halinde şu an neler olup olmadığını izleyen biriyim. Ve secret gelip yani alıp alamamam benim için önemli değil. Arkadaşlar bir tralamız daha geldi. Şu an tekrar VS başlayacak mı izliyorum şu an. Gördüğünüz gibi evet şu an tekrar bir alma VS'si dönüyor. Bakalım kim alacak. Ben tralayı almam çünkü trala satıyorum ben. Şu ana kadar en az bilmem 20 kere falan trala satmışlığım var. Çalıyorum. Niye? Hoşuma gidiyor. Tamam mı? Ondan sonra satıyorum. Evet, ne haber dostlar? Bekliyoruz şu an gördüğünüz gibi. Yani bir şey gelmiyor ya. Bir şey söyleyeyim mi yani? Bir secret olmayacak böyle. Dostlar evet videoya devam ediyoruz. Hala bekliyoruz sadece. Bazı takipçilerime birine turbo verdim. Birine de elmas udindim verdim. Kusura bakma Ensar, şu an şey yok. Verebileceğim adam akıllı bir şey yok. Gel. Gel al. Aa sana vurmuş. Normalde Mate'ye oraya şeyi verecektim, elmas udindini. Beyler salın. Adam alsın, ben veriyorum ya. Allah Allah. Bak böyle olmuyor ama ayıp ayıp. Evet gördüğünüz gibi buradaki takipçimize elmas udindini orada. Ve ayrıyetten bir de yanındaki bu takipçime de nerede turbo? Turbo neredesin? Aha şurada gördüm, verdim. Hala secret bekliyorum ama ümitliyim. Yani bence sadece bir secret'la kalmaz. Ben sanmıyorum sadece bir tane secret'la kalacağını. Sağ ol dostum, sen de seviliyorsun. Kral adam ya. Sadece ben bir şeyle kalacağını düşünmüyorum çünkü bu ayıp olur. Herkese derken yani en az herkes dediğine göre o zaman şu mantıklı olması lazım. Bir serverda 8 kişi varsa 8 tane secret gelecek abi. Biz ne güzel burada ne yapıyoruz? Çalma. Aha udin din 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 dun. Madin din din dun. Evet şu an gördüğünüz gibi ne oldu? Aha bir şeyler oldu.
Şu an bir şey oldu. Ne oldu dostlar? Az önce hiç kimse ne olduğunu anlamadı. Udin Din geldi. Oyun verdiği gibi geri aldı. Abicim bari Udin Din'i alsaydı millet. Ne güzel Udin Din vermişsin. Niye böyle bir şey oldu? Niye? Ne oldu dostlar az önce? Siz de gördünüz mü az önce ne olduğunu? Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Benim için bir şey değişmedi. Server bir anda kapandı, geri açıldı. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum. Arkadaşlar yeni gelen bu arada, evet buradan görerek gördüm. Bir arkadaşımız dedi ki Gararam gelmiş. Bir baktım. Şuradan gördüm, indeks dedim. Aşağı çektim ve cidden de Garamam maramam da maramam garamam gelmiş. Onu gördüm. Yeni secret'ımız, evet. Gördüğünüz gibi Garamam maramam maramam da garamam gelmiş. Abi bak bu 10 milyon kazandırıyorsa saniyede garamam maramam en az 15 ya da 20 milyon desen abi. Çok iyi para ya. Bak bir şey diyeyim mi? Öyle böyle değil para. Rebirth'inin full olduğunu düşün. Yani abi yok böyle bir şey ya. Burada videonun sonuna geliyoruz. Bu kendi Aurora gelmese yarım saatten fazla var ve ben videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Kendi eventini gördüğünüz ama kendi eventinde belki de bu devamı olacak. Gene aynı şeyler yaşandı. Ya da secret verdi. Mutasyon, ben hiç kendiyle bir mutasyon görmedim. Siz gördünüz mü? Yani kendi mutasyonunda pembe olmaları gerekiyordu. Ben hiç olan görmedim. Belki de yani efekt olarak gelmiştir ama ben dikkat edemedim. Yani tabii baktım ama bir şey göremedim. Arkadaşlar, dostlar, evet. Bu kendi Aurora'yı dediğim gibi videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çok sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden sonra yani yarına ya da başka bir güne çekmeyi düşünüyorum. Büyük ihtimal yarın çekerim. Çünkü bugün biz kendi eventini gördük. Bu ne abi? Evet. Bandito Bondito. Bu ne abicim? Video sonuna gelmeden önce böyle bir şey gelmiş. Bu ne abi? İsteyen alsın bu arada. Ben sadece baktım öyle. Değerli bir şey değil zaten. Evet bu arada evet doğru. Ben ona bakmayı unuttum. İndekse giriyoruz. Yeni. Evet Bondito var. Onun dışında ben bir önce bir mekanımızı kapatayım. Videomuzun sonuna geldik. Bugün gördüm kendi o kadar da diğerinden bir fark göremedim ben. Şöyle bir bakalım dostlar. Bakalım yeni bir şey. Yeni bir şey. Bu ne abi? Bu neydi? Abi bu yeni bir şey olma ihtimali var mı? Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Büyük ihtimal bu da yeni. Ve gördüğünüz gibi yeni mitiğimiz. Bakın şu at. Onun dışında bir tane örümcek yok. Bu gene... Aa bu yeni lan. Değil mi? Yoksa dur. Şu an kafam durdu. Bu yeni büyük ihtimal yok. Bu yeni. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum dostlar. Siz hatırlıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu arada bakın kendiler. Bakın. Görüyorsunuz. Kendi Lionel. Aa bak dedim, gördün mü? Yeni bir şey. Lionel Cactuselli. Aslan ama şey işte. Anladınız. Onun şey hali gördüğünüz gibi kendilerde normalden biraz daha fazla fiyatını yapıyor. Ve dostlar bölümümüzün sonuna geleceğiz. Ben şu Bondito'yu alacağım ya. Şunun hava yeter ya. Neyse dostlar bölümümüzün sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.